Sezonumuzda şu ana kadar hamsi bakımından iyi geçiyor. Palamutçuluk olmadı bu sene ama hamsicilik şu ana kadar iyi yani. Allah şükürler olsun. Balıklar var. Çok güzel, uygun da yani. Keseye de uygun şu ana kadar.
Ne kadar balık fiyatları?
Balık fiyatlarına kadar hamsiler 20 lira, 25 lira civarı gidiyor. Bugün biraz geçen günlere göre biraz daha pahalı. Dün 20 lira civarı satıyorduk. Bugün 25 lira. Öyle gidiyor yani. Havaların durumuna göre tabii. Ama hamsi var yani, Allah'a şükürler olsun.
Bir fotoğraf gidiyor. İnşallah hayırlı ve uğurlu bir sezon geçiririz. Şu an hamsilerimiz süper, süper, süper. Yani o kadar güzel, o kadar iri. Aynı zamanda da hesaplı. Yani iyi hamsiler, iri hamsiler 25 ile 20 arası gidiyor. Güzel mezgitler var, iri mezgitler. 35 lira. Çinekop var 30 lira. Sarı kanatlarımız var güzel, iri. 40 lira.
Balık gibi hamsi, balık, balık. Vallahi balık.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Samsun Salı Pazarı'nın en tatlı adresi Tatlı Center. Tulumba, su böreği, şöbiyet, kadayıf, sarı burma. Aklınıza gelen bütün lezzetler burada. İmalattan halka, kaliteyi ucuza alın, lezzetin tadını çıkarın. Bereket Mahallesi, Çarşamba Caddesi, Salıpazarı, Samsun. Aradığınız tatlı lezzetler burada.